Hepinize merhaba arkadaşlar, yeni bir video ile karşınızdayım. Bu videonun konusu Instagram'da nasıl takipçi arttırılır, bununla ilgili olacak. Videoya başlamadan önce kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. İyi seyirler. Arkadaşlar ilk başta Instagram'a giriyoruz. Arama bölümüne küçük harflerle takipçi kazan yazıyoruz. Sonra son gönderi. Mesela son gönderi hangisi ise onun altına büyük harflerle GT yazıyoruz. Yazdınız mı? Beğeniyorsunuz bir de arkadaşlar. Ben bunlara yazdım önceden. Buna mesela. Beğeniyorsunuz, altına GT yazıyorsunuz. Son gönderileri. Mesela bir saat önce gönderilmiş. Altına GT yaz. Sonra arkadaşlar 2 dakika gibi bir süre bekleyeceğiz. Eğer gelmezse sonra geliyor, bir 5 dakika sonra falan. Evet. Evet arkadaşlar. Yenile. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bir beğeni geldi, bir tane de takipçi geldi. Arkadaşlar yani zamanla geliyor bu. Durmadan böyle yazacaksınız GT GT GT. Öyle öyle gelecek arkadaşlar. Arkadaşlar videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Dediğim gibi takipçi kazan yazıyorsunuz. Sonra GT GT altına beğeniyorsunuz gönderiyi. Bu kadar. Kendinize iyi bakın.